Örgümü dediniz kanalından herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel çalışmanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Daha önceden arkadaşlar ben bunun tığ işiyle olanını yapmıştım. Şimdi ise iğne sever arkadaşlarım için bu şekilde iğne ile yaparak e, sizlere paylaşmak istedim. Gayet güzel oldu. İğne severler özellikle kaçırmasın derim arkadaşlarım. Şimdi kalın halı kaydırmazımız, kalemimiz ve şöyle bir tığım var. üç milim, e, tığ numarası önemli değil. Ve iğnemiz var arkadaşlar. Şöyle batik bir ip kullandım. Bakın arta kalan bir ipimdi. Siz de bu şekilde arta kalan iplerinizi rahatlıkla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçelim. Önce kenarından şöyle bir miktar size anlatmak istiyorum. Şu şekilde giriş yapıyorum. Çektim. Kenarını dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama bu içerisine yapacağımız iğne işine uygun olduğu için ben bu şekilde yaptım. Üzerine alıyorum tutunduktan sonra ve hemen bakın önden bu şekilde giriş yaptım. Tekrar üzerine aldım. Aynı yerden bir tane daha alıyorum. Bir fıstık yapıyorum arkadaşlarım. Sonra aynı yere, bakın şu aldığım yere giriş yapıyorum bu şekilde ve sık iğne ile bağlıyorum. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Bir bundan giriş yapıyorum. Buradan çıkartıyorum önden. Bir, bir tane daha, iki. Şu şekilde alıp çektim. Sonra aynı yere giriş yapıyorum ve sık iğne şeklinde bağlıyorum. Bu şekilde ön kısmını tamamlayacağız. Yani kenar kısmını tamamlıyoruz arkadaşlarım. Şöyle iki tane yapıp hemen tekrar giriş yapıp devam ediyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu keselim.
Bakın böyle şurada gördüğünüz gibi bir yer oluşturuyorum kenar kısmını. Bu arada dilediğiniz şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan başlayarak anlatmak istiyorum. Şöyle arkadan hemen giriş yapıp şöyle birkaç tanesini içerisinden geçiriyorum. Yavaşça çekiyorum. Şimdi kalemimi aldım. Şu şekilde tutuyorum. Bakın bu kenar olduğu için kenarda ayrıca yapmamak için bu şekilde yapıyoruz kenar kısımlarını. Şuradan giriş yapıyorum. Aynı arkadaşlar o ilk çıkardığım yerden. Giriş yaptım, çektim. Sonra tekrar üzerinden atlatıyorum kalemin. Bir daha aynı yerden giriş yapıyorum. iki. Sonra bir daha atlatıyorum. üç. üç defa bu şekilde kalemime doluyorum öncelikle. Bakın şöyle. Şimdi bir üste çıkıyorum. Buraya geliyorum. Birinci yerden ve şu ikinci yerden giriş yapıyorum. Bu şekilde. Ve bu kalemin içindeki biriktirdiğim şeyleri şu şekilde çıkartıyorum. İğnemi aralarından geçiriyorum. Ve bir tane fıstığımı yapmış oluyorum. Sonra bunu yaptıktan sonra hemen yandaki, bakın o kenardaki yerden giriş yapıyorum. Ve aşağıya şuraya iniş yap, iniyorum arkadaşlar. Buradan çıkartıyorum bakın. Buradan giriş yapıp buradan çıkartıyoruz. Sonra yavaşça çekiyorum bu şekilde. Ve birinci fıstığım oluşmuş oluyor. Şimdi yine aynı kalemimi tuttum. Buradan giriş yapıyorum aynı yerden ve hemen yanındaki yerden. Çok sıkı gibi gelecekse arkadaşlarım şu şekilde de yapabilirsiniz. Burası ilk sıra olduğu için şimdi sıkıştırmayalım. Tam olarak görün istiyorum. Bakın buradan ve buradan aldım. Yavaşça çektim. Şimdi tekrar üzerinden atlatıyorum. Aynı yerden giriş yapıp aynı yerden çıkartıyorum. Şu şekilde. İkinciyi yaptım. Şimdi üçüncü de sıra. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi bir üste çıkıyorum. İpi bakın bu tarafa aldım. Şuradan ve buradan giriş yaptım. Bu şekilde çekiyorum.
Şöyle yaparsanız daha kolay oluyor. Arasından geçirdim. Sonra yine bu ikinciden giriş yapıp alttaki bir tanesini atlayıp, bakın bir tanesini atlıyorum, diğerinden giriş yapıyorum. Ve çekiyorum yavaşça. Şimdi bir diğerine geçelim. Şimdi bir üst sıraya geçmesi de arkadaşlarım şöyle alıyorum. Hemen kenar, burayı kenar düşünün. Şurada yaptığımız gibi arkasından alarak şu şekilde geldim. Takıyorum. Sonra yine iğnemi getirdim. Bu defa bu tarafa doğru alıp bu şekilde yine aynı şekilde yani üç tane doluyorum. Buradan da bir üste çıkıyorum hemen. Şöyle. Sonra bunu bunun içerisinden geçiriyorum. Sonra buradan inip buraya geçiyorum ve bir diğerini yapmaya başlıyorum. Bakın arkadaşlarım şöyle göstereyim. Şuradan ve şuradan giriş yaparak kalemimin etrafından çeviriyorum üç defada. Tekrar aynı yerlerden iki ve üç. Sonra yukarıya çıkıyoruz ve bunu içinden geçiriyoruz. Ve tekrar bir diğerine geçiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bunu da çekelim. Bakın. Ve gördüğünüz gibi böyle güzel bir görüntüye sahip oluyor. Özellikle iğne sever arkadaşlarım için böyle bir çalışma yapmak istedim. Umarım sizler de sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.